Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çizim yapıyorum. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyor ama Brawl Stars videoları gelmiyor. Çünkü tabletim bozuk arkadaşlar. Bayağı da öyle kalacak. Yani neyse. O şeyi boş verin. Ben sadece shorts videosuna Surge ile Leon'u attım. Zaten onlar bir tek boyalı. Ama o videoyu attıktan sonra ben Sandy ve Spike'la Amber'i de yaptım arkadaşlar. Ama atmadım videolarını. Şimdi Cordelius'u sonradan yaptım. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Şurayı da atmayı unutmuşum. Ama kırıldı bu. Diğer kalem al. Evet arkadaşlar, bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada videolardan bakıp yapmıyorum. Şurada bildiğiniz fotoğraf var. Bunu sınıf arkadaşlarım da görmüştü bu çizimlerimi. Dediler ki YouTube'dan bakıp yapmadıysa ben de hiçbir şey bilmiyorum. Bu arada bu kardeşimin tableti. Benim tabletim dediğim gibi bozuk şu anlık. Arkadaşlar peki şey benzemiş mi Cordelius? Birazcık üzerinde değişiklikler yaptığım için şey olmuyor ama sanki biraz karanlık mı gözüküyor? Heh. Daha aydınlık oldu ama şu kısma koyayım ışığı. Heh. Daha iyi gözüküyor yani. Kamerada öyle gözükmüyor ama neyse arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen baka baka çiziyoruz. Bugün çizeceğim şey Meg. Belki başka bir şeyler de çizebilirim. Efsaneviler bitti bitecek yani. Meg, Kit ve neydi, Chester kaldı. Ondan sonra bunları çizeceğim arkadaşlar, şunları. Arkadaşlar bu arada şu gözüküyor evet. Şu ikisini Surge ile Leon'u çizdiğim videoda pek fazla izlenmedi. Like almadı. Shorts videosu olarak atmıştım ama 75 kişi falan izledi. Like da az geldi. Düşündüğümden az geldi yani. Neyse. Hemen başlayalım. Ne çizecektim ben? Hah, Meg'i çizecektim. Tamam. Dediğim gibi like atıp abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Şöyle.
Tamam. Böyle yaptık. Evet. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar. Bir yere kadar gidip geldim. Of. Biraz yoruldum ama neyse. Kafam çıkıyorsa kusura bakmayın. Şöyle ucu kırık ama üşendiğim için şey yapmıyorum. Tamam. Şöyle saçı çok gittim. Çok az şey oluyor daha. Daha iyi. Şöyle saçı böyle bir saniye yapacağım ya. Bir gün bunu boyayacağım diye düşünüyorum arkadaşlar. Diğerlerini de belki boyarım, bilmiyorum. Tamam. Nasıl? Şöyle. Böyle. Yanlış çizdim. Al yine çıktı. Neyse, ben de kalem bol arkadaşlar. Diğerinin de şey kalem şu anda bu. Böyle birazcık uzatıyorum ama sanırım. Şöyle küçük. Kararmasam ha. Şöyle tamam, şapkasına geliyoruz. Ha geldik hatta, şöyle çizgisini de atalım. Attık. Biraz büyük bir şapka lan. Hatta birazdan da fazla da o. Her neyse. Tamam. Şimdi yüzünün diğer kısmına geçeyim. Şöyle. Bir saniye. Burada nasıl gidiyor? Şöyle gidiyor. Böyle kalıyor. Heh, böyle. Oldu diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazmayı unutmayın. Nasıl olmuş? Kötü mü olmuş?
Şöyle. Tamam. Biraz fazla büyük çiziyorum biliyorsunuz mu? Sileyim şurayı. Biraz fazla büyük çiziyorum. Ben o huyumdan kurtulamıyorum. Şöyle. Birazcık daha mı içe doğru geçiyor? Ha. Şöyle. Biraz daha içe girecek şurada. Sonra ne yapıyor orada, bir saniye. Olmadı. Her zaman olacak diye bir şey yok. Mesela en çok Amber'de zorlanmıştım. Zaten diğerlerine göre en kötü bence Amber gözüküyor şu an. Yani benim gözümde öyle. Hı. Bir daha yapıyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Ben çok büyütüyorum aslında şurayı. Heh. Biraz küçük yapıyor orada. Heh, oldu bak. Hop. Kapandı şey, neyse. Şurayı bir yapayım, açarım. Bir saniye. Ulan hadi. Hop. Tamam. Oldu. Meg ama bence 699 taşlık bir karakter değil. Şöyle olacak. Neyse bir sileyim de o. Heh, şurayı. Neyse. Şöyle biraz büyük bir göz. Göz bebeği şöyle. Biraz ortalarda, çok ortada değil, ne çok kenarda değil. Ama diğeri bayağı bir kenarda, diğer gözümdeki göz bebeği. Bize bakıyormuş gibi durmuyor mu?
Tamam. Bakalım nasıl oluyor. İyi. Kafam gözüküyor olabilir şu an. Bilmiyorum gözüküyor ama. Neyse. Birazcık daha şöyle karaladım ama neyse. Artık diğer gözüne geçiyorum. Burnu biraz zora benziyor. Biraz ama çok değil. Şöyle. Heh, bak bu mesela göz bebeği çok kenarda mesela. Diğeri de kenardaydı ama o kadar da fazla değil. Tamam. Burnu şöyle. Mesela Amber'in burnunda arkadaşlar bayağı bir deneme yaptım. Yine kapandı. Çok deneme yaptım. Zar zor yapabildim arkadaşlar. Burun bayağı bir zor yani. Benim için. Şöyle yanaştırdım. Böyle oluyor. Şöyle gidiyor. Böyle gidiyor. Şöyle gidiyor. Böyle oluyor. Bu birazcık daha şöyle olacak bence. Aha, oldu oldu. Oldu. Bu sefer oldu mu olmadı mı? Oldu diyorum ama olmadı mı? Bakıyoruz. Bir kere daha çiziyoruz. Arkadaşlar ben burada durdurayım. Burnumda çok zorlanıyorum. Sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar yaptım. Çok benzemedi ama dediğim gibi burun şeylerinde bayağı bir zorlanıyorum yani. Onun için oldu. Tamam. Şu anlık benzemiyor ama benzeyecek arkadaşlar. Arkadaşlar yalnız çizdiklerimden bence en güzeli Crow. Çok güzel değil mi ya? Şu gagasında biraz bayağı zorlandım. Ama ondan sonra da Sandy, ondan sonra da Spike. Yok, Crow, Spike sende. En iyileri sıralama o yani. Şu anlık. Efsaneviler bu arada bunun Maggie'de yaptıktan sonra kaç oluyor lan? İki tane kalıyor. Şöyle yapsam. Heh, oldu.
Öyle. Üstünde saçı mı var onun? Pek anlaşılmıyor arkadaşlar. Bende yok Meg karakteri. Onun için anlaşılmıyor. Sanırım şöyle bir şey var. Bir saniye. Saçı gözüküyor herhalde. Ama nasıl gözüküyor işte. Ben şöyle yapayım. Tamam mı? Sonra da saçı da şöyle. Ufacık bir çıkıyor. Şunu kullandım ya. Böyle biraz büyük oldu ama bayağı büyük oldu hatta. Şunu biraz daha uzatsam. Kafam çıkmaması için uğraşıyorum videoda ama umarım çıkmıyordur. Tamam. Başka da bir şey kalmadı herhalde. Meg'in. Bakıyorum. Göremiyor. Ha var ama o da küçük bir detay işte. Yaparız hemen. Şöyle de çıkıyor herhalde. Saçı diye göremiyorum. Şurada elmas yazıyor ya 699 açmak istiyorsan. Ama çüş yani Supercell sen de yani. Elmas fiyatlarını arttırıyorsun. Bari şu karakter elmas şeylerini düşür biraz. 699 ne? Direkt 700 yaz. Gıcıklığına ama 999 yazıyor mesela. Yani neyse boşverin. Nasıl oldu diye bakıyorum. Şöyle küçük detaylarını da ekleyeyim mesela. Şöyle bir şey. Bu biraz daha büyük. Hah. Hah. Oldu mu? Oldu. Ama şuradan da sanki nasıl desem kazağınızın şey olur ya onun gibi. Aa, dur orada başka bir şey daha var. Bundan önce bir şey daha varmış. Daha yeni gördüm. Boynu var arkadaşlar. Hah böyle. Ondan sonra öyle değil mi? Aha. Şöyle. Şurası boynu. Şurası da kazak şeyi işte. Tamam. Bakıyorum.
Evet, şu an pek benzemiyor değil mi? Ama karalamalarını falan yapınca bence benzeyecek. Benzemezse de yani şurası bir tek bence biraz benzemedi. Arkadaşlar saçının şurası. Orada biraz kenara gidiyorum ya. Kapandı aman neyse. Şimdilik kapansın. Aa, oldu oldu. Mu. Neyse ya. Hemen karalamalarını da yapalım. Kurşun kalemle karalıyorum ben. Aslında bakarak çizmek kolay yani. Arkadaşlar tekrar söyleyeyim. <laughs> Like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle. Arkadaşlar bir de yorumlara nasıl çizmişim, güzel mi kötü mü olmuş? Hadi tamam, Meg kötü olmuş olabilir. Ama diğer karakterleri bari söyleyeyim. Mesela Crow, Sandy, Surge, Spike vesaire vesaire. Bence dediğim gibi en iyisi Crow, Spike ve Sandy. Arkadaşlar bu arada tabletim bozulmasaydı 25 rank Cordelius videosu da geliyordu, biliyor musunuz? 25 rank yapmadım ama 24 ranktı. 25'e hiçbir şey kalmamıştı yani, az kalmıştı. Cordelius oynamak acayip kolay abi ya. Tek hesaplaşmada hele ki. Bir de güzel bir karakter olduğu için Cordelius tek hesaplaşmada bütün maplerini uyuyor. Uyuyor ne ya? Yani bence. Genellikle uyuyor. Uyumadığı var mıdır? Vardır belki, bilemem ama. Şöyle. Heh. Arkadaşlar saçları bitince karalamaları fotoğrafına bakarak yapacağım bu arada. Çünkü başka yerlerinde de var saç dışında diye düşünüyorum. Aa, kaşları varmış. Aa, ben daha yeni gördüm. Şöyle oluyor. Birazcık şapkasına taşıyor.
Böyle oluyor. Küçük mü oldu? Aman aynı oldu. Düzelteyim dedim de. Bekle birazcık daha o aşağı giderse. Tamam. Oldu mu? Olmadı gibi bir şey ya. Bir saniye. Ben onu öyle havaya kaldırmayacaktım öncelikle. Şunu birazcık uzatacaktım o kadar. Ama birazcık. O da çok oldu mesela. Ama böyle de kabadayı <laughs> gözükmedi mi? Mesela kaşları dışında şurada kiprik mi? Artık ne diyeyim? Bu varmış. Görmedim mesela. Onu şuraya da ekleyeyim. Evet. Arkadaşlar, kardeşlerimin sesi geliyorsa kusura bakmayın. Ben onlara kaç kere susun dedim. Ama cebelleşiyorlar yani. Sanki biraz daha fazla benzedi mi? Yüzü. Şu kaşları da ekleyince. Ha, ne diyorsunuz arkadaşlar? Kapanma arkadaşım, kapanma. Ha. Bir resim yapmaya gelmiyor ha. Şunda da hemen kapanıyor. Arkadaşlar kaç dakika oldu hiç bilmiyorum ama inşallah çok olmamıştır. Bu arada arkadaşlar ben bütün karakterleri çizeceğim yani. Şu kaş biraz benzemedi ama neyse. Ben sonra düzelteceğim onu. Shorts videosunu atmadan önce. Oynatacağım yani <laughs> birkaç yer. Neyse yanlış anlaşılmasın da. Yani değişiklikler yapacağım bu resim üzerinde. Diğerlerinde pek yaptım denilemez. Şey dışı yaptım, oh bitti yeter dışında falan onun gibi. Pek yaptım denilemez. Bir saniye, çizgiyi göremiyorum. Ayağa kalkmam lazım ilk. Çizgiyi geçtim mi geçmedim mi acaba? Pek anlamadım ama çizmiştim ya şöyle. Geçmemişim. Şöyle ha. Şöyle beyaz kalan yerlerinde hızlıca yapıyoruz arkadaşlar. Şu kaşında mesela oynatma yapacağım.
Ama hemen olmaz. Çünkü yoruldum. Bu Meg karakteri çok saçlı yer kalan yerleri saçlarını biraz kestirsene be. Ulan var ya, ben hep kestiriyorum. Benim saçlarım çok hızlı uzanıyor mesela. Hemen kestiriyoruz. Kapandı yine tablet. Şöyleydi. Tamam. Başka bir yerinde saç var mı bakayım. Şurasında var. Orasını şurası. Hı. Tamam, orasında var. Başka bir yerinde var mı ama? Onu soruyorum. Hay benim aklımı. Vah vah vih vih. Tüh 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 tüh. Neyse, onu sonra düzeltirim dediğim gibi. Arkadaşlar bir yanlışımı gördüm ama çok büyük bir yanlış değil yani açıkçası. Arkadaşlar bu arada ben bu resmim bitince videoyu durduracağım. Boyayacağım, öyle şey yapacağım. Çünkü çok uzun sürer abi ya. Saçı kalmıştı bir de dediğim gibi. Şöyle. Bak saçı her yerden taşıyor. Tamam. Başka bir yeri var mı? Karalanacak. Kısa bir bakayım hızlıca. Yok ya. Tamam, hemen durduralım videoyu. Arkadaşlar çizimim boyamam bitti. Öyle göstereyim. Ha. Ama çok güzel olmadı dediğim gibi. Hatta en kötülerinden biri diyebilirim. Hatta ikincisi. Birinciye bile girebilir şu anda. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.